Merhaba. Bugünkü videonun konusu kötü veri girerse kötü sonuç çıkar. Bu deyim bir sistemin veya sürecin içine giren verilerin kalitesine bağlı olarak sonuç ürettiğini vurgular. Eğer sisteme düşük kaliteli veya hatalı veriler girilirse elde edilen sonuçlar da düşük kaliteli veya hatalı olacaktır. Bu deyim veri işlemede, hesaplamalarda veya herhangi bir analiz sürecinde girilen verilerin doğruluğunun ve kalitesinin önemini belirtir. Kötü verilerle çalışmak güvenilir sonuçlar elde etmenin önündeki en büyük engeldir. Örneğin bir şirket müşteri memnuniyetini ölçmek için anketler yapar. Eğer anket sonuçları yanlış veya yanıltıcı veriler içeriyorsa bu verilerle yapılan analiz de hatalı olur. Sonuç olarak yöneticiler yanlış kararlar alabilir. Bu durumda kötü veri girerse kötü sonuç çıkar ifadesi de geçerli olur. Veya öğrenciler ders çalışırken yanlış veya eksik bilgi içeren kaynaklardan faydalanırsa sınavlarda başarısız olma olasılıkları artar. Ve yine sonuç olarak kötü veri girerse kötü sonuç çıkar deyimi veri kalitesinin ve doğruluğunun elde edilen sonuçlar üzerindeki etkisini vurgular. İyi sonuçlar elde etmek için doğru ve güvenilir verilerin kullanılması gerektiğini hatırlatır. Bu nedenle veri toplama, analiz etme ve sonuç çıkarma süreçlerinde dikkatli olmak başarı için kritik öneme sahiptir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.